Merhabalar, ÇOMÜ TV Kampüs FM ortak yayınıyla hazırladığımız ÇOMÜ Teknofest Yolculuğu programındasınız. Bugünkü konuklarımız TEKNOFEST 2025 Üniversite Öğrencileri Araştırma Proje Yarışması Sosyal Yenilikçilik ve Girişimcilik alanında ikincilik ödülü alan Motonova takımı. Takımın danışman öğretim görevlisi Utku Bayram ve takım kaptanı Yağmur Elmas bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Öncelikle tebrik ederek başlamak istiyorum ben programa.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel bir ödül, ikincilik ödülü. Biraz projenizden bahsederek başlayalım mı?
Tamam. Öncelikle proje fikri nasıl doğdu? Ondan bahsedeyim. Çünkü bizim öğrencilerimizin en çok sorun yaşadığı kısım fikir kısmı. Fikri ya öğretim elemanı hocasından ya da kendi çevresinden bulduktan sonra bu yapılabilir mi? Nereye kadar ilerlenebilir? O aşamalar geçtikten sonra da işte yarışma süreci başlıyor.
Peki hocam, sizi bu alanda çalışmaya iten konu neydi?
Konu şöyle, ben 10 yıllık, 20 yıllık motorcuyum. Yani motosiklet kullanıcısıyım. Biz artık motorcu deniyor. Benim en büyük hobim o. İşte biliyorsunuz atalarımız yani Orta Asya'dan at üstünde gelmiş, işte Balkanları ve Anadolu'yu ele geçirmiş, keşfetmiş. İşte artık at olmadığı için aynı işi motosiklet görüyor. Ya bu kabul olmuş bir şey artık. Yani benim fikrim değil, bu kabul olmuş bir şey.
Takımın adı da oradan geliyor.
Motonova, oradan geliyor. Yani motosiklet güvenli sürüş üstüne bir destek veren, güvenli sürüşe destek veren bir projemiz bu. Proje fikri şöyle doğdu. İşte Yağmur'un sınıf arkadaşlarından birisi, bir öğrencimiz motosiklet kazası geçirdi. Şimdi platinli. Aradan birkaç ay geçti, bir öğrencimiz daha, yine bölüm öğrencimiz yine kaza geçirdi. O da platin taktı. Aradan birkaç ay geçti. Fakültede bir hocamız yine motosiklet kazası geçirdi. Yine platin taktı. Biz ne yapabiliriz diye yani düşündük, ettik. Hatta o aralarda işte dünya şampiyonumuz Toprak Razgatlıoğlu'nun babası Tekteker Arif çok eski sokak motorcusudur. O yılların motorcusu olduğu halde bile motosiklet kazası geçirdi ve vefat etti.
Hı hı.
İşte ünlü bir YouTuber, altın elbiseli adam Barkın. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum ölenlere.
Rahmet diliyoruz.
O da motosiklet kazası geçirdi. Yani ne kadar deneyimli olursanız olun, Sizin hatanız olmasa bile karşıdaki birinin hatasını bile motosiklet affetmiyor, öldürüyor. Çünkü motosiklet kullanımı, skuterlardan bahsetmiyorum, vitesli motorlardan bahsedersek tüm uzuvlarınızı kullanmak zorundasınız. Sağ el ayrı bir görevi görüyor, sol el ayrı, sağ ayak ayrı, sol ayak ayrı. Çok iyi bir koordinasyon gerektiriyor.
Detaylı.
Yani hata affetmiyor. Gözünüzü saniye olsun yoldan ayırmamanız lazım. İşte bu doğrultuda neler yapılabilir, niye bu kazalar bu kadar artıyor falan diye araştırırken bir de bunu bilimsel olarak yaklaşalım dedik. Yani Türkiye'deki motor kazaları, motosiklet sayısı ne alemde, motosiklet kazaları ne alemde, bunu nasıl öğrenebiliriz biz dedik. Üniversitemizin de yardımıyla, çünkü resmi yazı ile istekte bulunursanız TÜİK verilerini ücretsiz veriyor. Buradan fakülte dekanımız Özgün Hoca'ya ve rektörümüz Cüneyt Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Resmi yazı gönderdik TÜİK'e. Birkaç gün içerisinde bize çok detaylı, ayrıntılı sayılar dolu bir Excel tablosu gönderdi. Son 13 yılın bütün araç verilerini, biz sadece motor istemiştik. Sağ olsunlar bütün Türkiye'deki araç verilerinin dökümünü gönderdiler bize. Kaza sayılarını, yaralı sayılarını, ölü sayılarını her bir araç için ayrı ayrı gönderdiler. Tabii bu sayılar çok karışıktı. Biz bunu analiz ettik ve grafiğe döktük. Grafiğe dökünce acaba motorumu satsam mı diye düşünmeye başladım. Yani motosiklet sayısı pandemiden sonra arttığını gördüm. Ya onu da işte bunların hepsini raporumuza ekledik biz.
Çanakkale'de de çok arttı değil mi hocam motosiklet kullanımı?
İnanılmaz derecede, inanılmaz derecede ve yani mesela arabayla bir yere çarptığınız zaman arabanın kaportası hasar alıyor.
Hasar alıyor.
İçinde çelik korumaları var, hava yastığı var, emniyet kemeri var. Motosiklette kaporta gövdeniz, yani yapacak bir şey yok. Düşüyorsunuz direkt zaten, dengenizi kaybediyorsunuz. O yüzden çok çok tehlikeli.
Tehlikeli aslında.
Ben 10 ülkede motor kullandım şimdiye kadar. Hatta buraya gelmeden saydım. Türkiye'ye kadar agresif kullanım yok. Yani çok agresif kullanıyor bizim motorcularımız. Ben bile motorcu arkadaşlarımıza biraz sitem ediyorum. Kullanım tarzlarından dolayı. İşte paket servisçilerimiz bir ürünü bir yerden bir yere yetiştirmek zorunda kalıyorlar. Belli bir sürede yetiştirmek zorundalar. İşte adresi bakmak için telefona bakıyorlar ve bunu motoru durdurup da yapmak yerine işte zaman kaybolmasın diye bir yandan motoru kullanıp bir yandan telefona bakıyorlar.
Dikkatsizlikler olabiliyor. Zaman kaybı olmasın diye hocam.
Tam bu esnada biz dedik ki niye telefona baksın? Gözünü yoldan ayırmadan bu işi yapamaz mı dedik. İşte fikir böyle doğdu. Yani fikir aramayın. Fikir hayatınızın içinde zaten. Sadece etrafınıza bakın. Olabilir mi diye araştırın. Tabii bu nasıl olabilir? Şimdi bir ekran koyduk kaskın içerisine, vizörün içerisine ama bu ekrana bakınca ekranın arkası gözükmeyecek. Çünkü yani hangi LCD ekranın arkası görünüyor? Arkasında bir ışık aydınlatma var.
Onu araştırdık işte Yağmur'la. Yurt dışından bir ürün getirdik. Çok da pahalı bir şey değildi. Arkası şeffaf LCD ekran bulduk. Yani yazılar dışında arkası yolu da görebiliyor. Çok küçük bir ekran zaten. Sağ gözünün önüne monte ediyoruz şeyin, kaskın. Proje fikrimiz böyle başladı. Proje nasıl çalışıyor, cihaz nasıl çalışıyor, ne işe yarıyor? Ondan sonra işte Yağmur başladı projemize.
Merhabalar. <laughs>
Biraz da senden dinleyelim Yağmur, projenin uygulanabilirliği konusunda nerelerde uygulanacak? Hocam biraz bahsetti ama özellikle paket servisçiler çok kullanacak gibi duruyor.
Evet, biz zaten BMW'nin Head-Up Display versiyonunun hem düşük bütçeli hem de daha çok kullanışlı versiyonunu yaptık. BMW de kask şeklinde satıyordu ama o çok fazla alınmadı çünkü insanların kendi kaskını satıp yeni kask alması gerekiyordu. Biz de insanların kendi kaskına monte edebileceği şekilde bir cihaz geliştirdik. Burada da biz bir mobil uygulama geliştirdik takım arkadaşımızla. Bu mobil uygulamayı önce motosikleti sürmeden önce göstergelerde gördüğünüz veriler de olabilir. İstediğiniz verileri seçip navigasyon da dahil mobil uygulamamızdan seçiyorsunuz nereye gideceğinizi. Daha sonra kaskın vizöründe de görebiliyorsunuz yola ne tarafa gideceğinizi. Arka tarafı da şeffaf olduğu için HUD teknolojisine benzer bir şey oldu aslında. Biraz düşük bütçeli bir versiyonu. Herkes alabiliyor bu sayede. Uygulanabilirlik açısından da Teknofest'te birçok kişi gelip bize dedi ki hani bunu seri üretime geçirin, gelip alalım hemen falan.
Harika.
Çok kullanışlı olur. İşte bazılarının kaskı böyle küçükmüş ama yine takarız falan dediler. Bayağı beğenenler oldu. Motorculardan çok haz etmeyen bir tane abimiz çok bakmadı ama <laughs> diğerleri çok çok ilgi çekti gerçekten bizim projemiz. Çünkü diğerlerinin sadece yazılım olunca bizim motosiklet kaskımız donanım da dahil olduğu için içerisinde diğer standlar boş olduğunda bile çok fazla kalabalık vardı gerçekten bizim standta. Bu şekilde bir projemiz oldu. Yani motosikletten bir saniye bile yoldan gözünüzü ayırdığınız zaman bile hayati tehlikesi olabiliyor. Bu yüzden gözünüzü bir saniye göstergeye baktığınızda bile bunun hayati sonuçları olabileceğini düşünüyoruz. O yüzden her şeyi göstermeye çalıştık. Yani motosikletçinin görmek istediği verileri seçebilmesi de var zaten. İstediklerini seçebilip ona göre görebiliyor ekranda. Bu şekilde bir projemiz oldu. <laughs>
Gerçekten o kadar haklısınız ki bu proje çok faydalı olacak. Son dönemde dediğim gibi Çanakkale'de olmak üzere Türkiye'de çok fazla kullanımı arttı. Bütün kasklara uygulanabiliyor.
Evet.
Yeni kullanan, dediğiniz gibi scooter kullanan birisi bile kullanabilecek bunu.
Evet. Tabii tabii.
Özellikle bu anlamda çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü benzin, mazot fiyatları arttıkça arabası olanlar bile motosiklet <laughs> almaya başladı.
O etken evet geçiyor.
Şimdi yurtlarda görüyorum ben, öğrencilerin hepsi kullanıyor hocam. Yani böyle yurdun önü sanki bir motosiklet satıcısı, bayisi gibi olmuş. Gerçekten bu hem de uygun fiyatlı Bir an önce seri üretime geçirip kullanıma sunulması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü çok kaybediyoruz, hayatlar kaybediyoruz bu anlamda, çok trafik kazaları oluyor. Kampüsümüzde de birçok önlem alınıyor ama yine dediğiniz gibi agresif kullanım sonucu birçok kazalar meydana geliyor, görüyoruz, yaşıyoruz bunları.
Maalesef.
Peki hocam, size danışmak istiyorum ben aslında. Harika bir fikir, hayatın içinden çekip çıkarmışsınız.
Aynen.
Hayatı gözlemleyerek hayatı daha nasıl kolaylaştırabilirim? Aslında dediğiniz gibi çok fazla aramaya gerek yok fikri içinde hayatın ama bu anlamda ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Gerek yok.
Gerek akademisyenlerimize, gerek öğrencilerimize, yani Teknofest'e katılma hayali olan ya da bir proje geliştirmek olan kişilere neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, zaten lisansta bütün öğrencilerimiz mezun olmak için bitirme tezi yapmak zorunda. Yapıyor. Yani tabii bu tezin ne kadar yarışılabilir, ülkeye, dünyaya, insanlığa nasıl bir faydası olabilir? O kısmı varsa eğer projenin bence direkt sunabilirler. Zaten bu bitirme tezi için bir rapor sunuyor öğretim elemanı hocasına. Aynı raporu TÜBİTAK'ın formatına veya Teknofest'in formatına uygulayıp sunacak, bu kadar.
Bir taşta iki kuş oluyor aslında.
Evet, evet. Evet.
O kadar güzel ki gerçekten hani az önce de söylediğiniz gibi bu tarz teknolojik faaliyetler sosyal hayata da uygulanabildiğinde gerçekten hayatı kurtarıcı derecede etkili olabiliyor.
O kadar kolay. Aha. Hı hı.
Çok faydalı olabiliyor. Tebrik ediyorum sizi. Hem böyle güzel bir proje geliştirdiğiniz için hem de bu anlamda ÇOMÜ'ye bir ikincilik getirdiğiniz için, ÇOMÜ'yü, Çanakkale'yi temsil ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Hı hı.
Yeni projeleri dört gözle bekliyor olacağız hocam.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah.
Çok sağ olun.
İnşallah. Sağ olun.
Bugün ÇOMÜ Teknofest Yolculuğu programındaydınız. Farklı bir konukla, farklı bir programla tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.